Merhabalar, ben Mihriban İzol. S M A hastası Muhammed İzol'un annesiyim. Muhammed şu an üç aylık, sekiz günlük S M A tanısı almış küçük bebeklerimizden. Valilik izin sürecimiz yaklaşık iki buçuk, buçuk ay sürdü. on gün oldu kampanyamız başlayalı ama ne yazık ki daha yüzde bir dilimini tamamlayabildik. Tedavisi için gerekli olan meblağ çok çok büyük, bir ailenin ya da birkaç ailenin karşılayabileceği bir meblağ değil. Bunun için bütün herkese sesleniyorum, özellikle anne babalara. Bebeğimin elinden tutmanızı istiyorum, ona yardım etmenizi istiyorum. En az bir kas kaybıyla ilacına götürüp tedavi ettirmek istiyoruz. Geç kalın, bitmeyen kampanya yok ama geç kalınmış kampanyalar var. Biz Muhammed için geç kalmak istemiyoruz. altı aydan önce ilacını alırsa eğer yüzde yüz iyileşmesi söz konusu oluyor. Sizlerden tek ricam Muhammed'in elinden tutun, yardım olun, yardımcı olun. Türk parası olarak altmış milyon civarı bir e, ücret isteniliyor bizden. Kampanyamız e, Diyarbakır Valilik izinli kampanya yürütüyoruz. E, tamamen şeffaf bir kampanya yürütüyoruz. Çocuğun adına Instagram olsun, Twitter olsun, Facebook olsun sayfaları açıldı ama sadece anne baba olarak geceleri canlı yayın açabiliyoruz. Bu konuda özellikle abi ve ablalara sesleniyorum. E, bizim için gönüllü olursanız eğer bizim yerimize aktif olarak sayfalarda yayın açarak da bize çok büyük destek olabilirsiniz. Muhammed şu an üç aylık, üç ayı bitirip dördüncü aya bile girdi. Eğer ki altıncı aydan önce ilacını alırsa yüzde yüz iyileşmesi söz konusu oluyor. Aksi ta- takdirde gittikçe çocuklar kasını kaybediyor ve iyileşmesi çok zaman alıyor. Bir ömür boyu belki fizik tedavide ömürlerini geçirecekler.
Ben Şirin İzol, S M A hastası Muhammed İzol'un babasıyım. Diyarbakır'da ikamet ediyoruz ve çocuğumuza sekiz günlükken S M A tanısı konuldu. Şu anda bebeğimiz üç aylık ve hızlı bir şekilde kas kayıpları olmaya başladı. Bizlerin şu anda sizlerden en büyük talebi çocuğumuza yardım etmeniz. Çünkü çok kısa bir süre kaldı bizim için tedavinin tamamlanması için. Yani ilk altı ayda çocuğumuzun bu tedaviyi alması gerekiyor. Tedavi alınmadığı takdirde çocuğumuz nefes alamayacak, süt içemeyecek. Yani hızlı bir şekilde kas kaybı sürecini hızlanacak ve daha kötü bir duruma erişecek. Ben buradan herkese sesleniyorum. Tüm anne, tüm babalara sesleniyorum. Lütfen sesimizi duyun. Lütfen bizleri görmezden gelmeyin ve çocuğumuza destek olun, bağışlarınızı yapın. Gönüllü abi, ablalar olarak bizlere aynı şekilde destek olabilirsiniz. Her türlü desteğinize talibiz. Her türlü e, bağışlarınıza talibiz.
E, lütfen bizleri görmezden gelmeyin diyorum. Hayatımın en zor geçen e, bir üç aylık serüveni diyebilirim. Çünkü e, hani S M A'yı ilk duyduğumuzda bizler S M A'nın acı gerçeğini e, çok yakından tanımıyorduk, bilmiyorduk. Yani mahkeme sürecidir, valilik izin sürecidir. E, bizi gerçekten çok yıprattı. Şu anda da hem sosyal medyada hem de e, çevremizde hızlı bir şekilde sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Bugün de burada sizlere sesimizi duyurmak için buradayız ve lütfen bizlerin sesini duyun, lütfen bizlere destek olun diyorum. Şunu unutmayalım, ben özellikle de şu anda üç aylık bir bebeğin yaşamı ve üç aylık bir bebeğin hayatı için burada bu konuşmayı yaptığımı lütfen göz ardı etmeyin. E, kampanyamız tamamen valilik izinlidir. E, kampanyamıza sizler de yardımlarınızı, desteklerinizi bizlere ulaştırarak e, bugün Muhammed'i sağlığına kavuşturabilirsiniz. İnşallah desteklerinizi bekliyoruz.
Yalnız ona şey geliyor, farklı geliyor.